Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapım oldukça güzel, kolay, hızlı ilerleyen bir model anlatımı yapacağım. İp olarak inci bebek kullanacağım. üç numara şişim var ve modelimin ilmek sayısı iki, iki ve katları olarak ilmeklerimizi atacağız ve modelimize geçiş yapacağız. Hazırsak modelimize geçiyorum. Ben şöyle modelime bir ters bir düz lastik modeli çalıştım ve modelimin ön yüzündeyim. Birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimin ikinci sırasında arka yüzdeyim, tersindeyim. İlmeklerimi baştan sona ters örüyorum. Modelimin üçüncü sırasında ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir artırıyorum. İkisini bir keserek örüyorum. Bir artırıyorum. İkisini bir keserek ördüm. Bir artırdım. İkisini bir keserek ördüm. Bir artırdım. İkisini bir keserek ördüm. Bir artırdım. İkisini bir ördüm. Önce artırdım. Sonra ikisini bir kestim. Önce artırdım. İkisini bir kestim. Önce artırdım. İkisini bir kestim. Önce artırdım. İkisini bir kestim. Bir artırıyorum. Sonunda iki tane ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeğimin ikisini de bir ördüm. Sonunda artırma yapmayacağız. Bakın başında artırma yaptık. Sonunda artırma yapmadan kestikten sonra örüyorum.
Buna dikkat edin. Sonunda artırma yaparsanız ilmek sayınızda artış olur. Modelimin ikinci sıra, modelimin dördüncü sırasında arka yüzdeyim. İlmeklerimi ters örgü öreceğim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimin beşinci sırasında ve ön yüzdeyim. Bakın modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada ajur olan ilmeğimiz, bakın altında ajur görünüyor. Bunu düz örüyoruz. Düz olan ilmeğimizi de ters örüyoruz. Düz, ters, düz, ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Modelimin son sırasındayım. Arka yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Düz, ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Ve bir tane modelimizi anlatmış oldum. Model bu alt sıranın tekrarı olarak devam edecek. Alt sırada nasıl yapmıştık? Bu şekilde tekrar bir kere daha modeli anlatmak istiyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz öreceğim. İkinci modelimin birinci sırasını anlatıyorum.
İkinci modelimin ikinci sırasında arka yüzdeyim. Ters örgü örüyorum. İkinci sıradayım. Modelimin ön yüzündeyim. Şöyle gösterelim modelimizi. İkinci modelimin üçüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane artırıyorum. İki ilmeğimin ikisini bir kesiyorum. Önce artırıyorum. Sonra ikisini bir kesiyorum. Önce artırdım. İkisini bir kestim. Önce artırdım. İkisini bir kestim. Önce artırdım. İkisini bir kesiyorum. Bu sırada dikkat etmeniz gereken, sıra sonunda artırma yapmayın. Sıra sonuna geldik. Artırma yapmadan kesme işleminden sonra son ilmeğimi örüyorum. Modelimin dördüncü sırasında arka yüzdeyim. Bu sırada ilmeklerimizi ters öreceğiz. Bütün ilmeklerimiz sıra sonuna kadar ters örgü. İkinci modelimin beşinci sırasındayım. Ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bir düz bir ters örüyoruz. Ajur olan ilmeğimizi düz, düz olan ilmeğimizi ters örüyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters.
Ve modelimin son sırasındayım. altıncı sırada arka yüzdeyim. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi tamamlayalım. Düz, ters, düz, ters. Ve iki tane modelimizi anlatmış oldum. Şöyle modelimi sırayı bitireyim, göstermek istiyorum. Farklı bir renkle de çalıştım. Bunu da göstereceğim. Bakın iki tane modelimiz ortaya çıktı. Model alt sıranın tekrarı olarak devam edecek. Ben şöyle modelimi büyük bir parça üzerinde ördüm. Bunu da göstermek istiyorum. Pembe rengiyle çalışmıştım. Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu arkadaşlar. Bakın ister kız bebek için ister erkek bebek için rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel bir kolay model. Ajurlu bir model. İster bebek örgülerinizde ister yetişkin örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Arkası da bu şekilde modelimizin. İki rengi de çok hoş oldu. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.